Merhaba sayın izleyenler. İkinci eğitim videosuyla karşınızdayım. Bu videomda gelir tablosunun nasıl oluştuğunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dünkü yayınladığım videoda varlıklar ve kaynaklar kısmında kalemlerin, kayıtların nasıl oluştuğunu sizlere göstermeye çalışmıştım. Ve bugün de gelir tablosunun nasıl oluştuğunu inceleyeceğiz. İlk olarak gelir tablosunu genel olarak bir göstermek istedim. Burada BİM mağazasının gelir tablosunu görebilirsiniz. 31 Mart 2020 itibariyle oluşmuş gelir tablosu. Bu sütunda mevcut dönem, sağdaki sütunda ise önceki dönemi görebiliyoruz. Yine burada satışlar, maliyetler, daha sonra işletme giderleri, yatırım faaliyetlerinden gelir giderler, finansman gelir giderleri ve vergiyi de düştükten sonra dönem karına ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu tablo önemli bir tablo. Mali tabloların içinde üzerinde durulması gereken bir tablo. Burada incelemeler yaparak firmanın performansı hakkında önemli bilgiler edinebiliyoruz. Maliyetlerin gidişatını, firmada yapılan iyileştirmeleri buradan görebilme şansımız var. Bunun yanında firma kazancını esas faaliyetlerinden mi yoksa yatırım gelirleri veya da finansman geliri giderinden mi kazanıyor? Bunları da değerlendirme şansımız oluyor. Şimdi yine biz dün yaptığımız gibi örnek bir şirket üzerinden gidelim arkadaşlar. Dünkü Ahmet Bey'in şirketi aynen faaliyetlerine devam ediyor. Bu sefer gelir tablosu hazırlamak için faaliyetler yapacağız. Ekranı ikiye bölüyoruz. Sol tarafta şirket hareketleri olacak. Sağ tarafta da gelir tablosu gösterimimiz olacak. Sunum boyunca gelir tablosu ekranda sabit kalacak arkadaşlar. Hareketlere göre burada kayıtları oluşturacağız. Normalde gelir tablosu muhasebe kayıtlarının toplanması ve mizanın hazırlanması neticesi oluşur. Ancak burada daha basit anlatabilmek için 10 adet şirket hareketi kurdum. Bunları buraya yansıtıp şirketin durumunu inceleyeceğiz. İlk olarak şirket sekreter istihdam ediyor. Bir dönemlik maaşı da 300 TL arkadaşlar. Devam edelim. Şirket kitap satışlarını arttırmak için pazarlama çalışanı istihdam ediyor. Bir dönemlik maaşı 400 TL. Pazarlama çalışanının kullanması için şirkete 4 yıl vadeli 3000 TL maliyetle araç alınır. Ödemeler yılda bir eşit taksitlerle yapılacaktır. İlk taksit yıl sonunda ödenecektir. Aracın ekonomik ömrü 5 yıl olarak belirlenmiştir. Evet, pazarlama çalışanı işe aldık. Bir tane de araç aldık arkadaşlar. Dördüncü hareketimiz, şirket tanesi 8 lira olan eğitim kitabından 300 tane bastırır. Ücretin %25'i peşin ödenir. Kalanı 3 ay vadelidir. Sonraki hareketimiz 200 adet kitap tanesi 20 liradan peşin olarak satılır.
Sonraki hareketimiz dönem boyunca pazarlama aracına 200 TL yakıt masrafı yapılmıştır. Şirket 80 TL'lik kırtasiye masrafı yapmıştır. Şirket 100 liralık likit fon almıştır. Dönem içinde likit fonun 10 TL getirisi olmuştur. Bankadaki hesaba 70 lira faiz tahakkuk etmiştir. 900 TL'lik banka kredisinin 90 lira olan faizi ödenmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi şirket hareketlerimiz 10 adet ve bunların neticesinde gelir tablosu ve dönem karına ulaşmaya çalışacağız. İlk olarak satışları yazmamız lazım. 200 adet kitap 20 liradan satılmış. 4000 liralık bir satış yaptık. Buraya kaydediyoruz. Bu satışların maliyeti, yani 200 kitabın maliyeti 8 lirayla çarptığımız zaman 1600 lira. Bu hasılattan maliyeti çıkarttığımız zaman brüt kâra ulaşıyoruz. 2400 TL'lik bir brüt kârımız var. Daha sonra şirket bu işletmelerini, faaliyetlerini sürdürmek için birçok gidere katlanıyor. Bunların başında pazarlama, satış ve dağıtım giderleri geliyor arkadaşlar. İlk olarak buradaki çalışan arkadaşın maaşını buraya ekliyoruz. Daha sonra çalışanın kullandığı araca 200 TL'lik yakıt masrafı yapılmış. Bunu da ekliyoruz. Çünkü bu yakıt pazarlama faaliyetleri için kullanıldı. Bir de araba almıştık 3000 TL ile maliyetle. Bu aracın ömrü 5 yıl. Dolayısıyla her yıl eskiyor. Bu dönemde bir yıl eskidiğini düşüneceğiz ve 3000 TL'yi 5'e bölüp 600 liralık bir amortisman bedeli belirleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da aracı pazarlama faaliyetlerinde kullandığımız için pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinde yansıtıyoruz. Toplam pazarlama giderlerimiz 1200 lira oluyor. Sıradaki genel yönetim giderlerine geçersek gördüğünüz gibi bir sekreter istihdam etmiştik. Maaşı 300 TL ve burada 80 TL'lik kırtasiye masrafı yapmıştık. Bunu da yine genel yönetim giderlerine ekliyoruz. Buraya daha farklı birçok gideri burada gösterebiliriz. Örneğin su faturası, elektrik faturası gibi, temizlik giderleri gibi birçok gideri buraya ekleyebiliriz. Yine örneğin şirkette kullanılan bilgisayarların amortismanlarını da buraya eklerdik. Ancak bir tane amortisman örneğinin yeterli olabileceğini düşündüm. Yine araştırma geliştirme faaliyeti olsaydı buraya eklerdik. Ancak şu anda bu 10 hareketin içinde araştırma geliştirme gideri yok. Dolayısıyla boş bırakıyoruz. Diğer faaliyet geliri ve giderleri var arkadaşlar. Çoğunlukla şirketler buralardan kazanç veya kayıp elde ederler. En bariz diğer faaliyet gelirleri kur farkı gelirleridir. Örneğin şirket ihracat yaptığını düşünelim. 100 dolarlık. Fatura kesim tarihinde dolar 6,5 TL diyelim. Ancak ödeme yapıp parayı eline alıp TL'ye çevirdiği gün 7 lira olduysa dolar, şirket buradan diğer faaliyet geliri olarak kur farkı geliri elde ediyor. Bu tarz gelirleri buralara yansıtıyorlar.
Yine bu 10 adet hareketin içinde bu işlemler olmadığı için buraları da boş bırakıyoruz. Toplam giderlerimiz 1200 TL. Pazarlama, satış ve dağıtım gideri 380 TL genel yönetim giderimiz oluştu. Bunu brüt kardan düşüp esas faaliyet karını buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi firma 820 TL esas faaliyetlerinden kar etmiş gözüküyor. Evet, devam edelim. Yatırım faaliyetlerinden gelirlerimiz var. 100 liralık likit fon almıştık. Bu fonda 10 lira kazanç sağlamış. Bunu da buraya ekliyoruz. Yatırım faaliyetlerinden gider yok. Dolayısıyla esas faaliyetlere yatırım kazançlarını ekliyoruz ve 830 TL'ye ulaşıyoruz. Finansman hareketleri de var arkadaşlar. 70 lira bankadaki paramıza faiz geldi. Bunu finansman gelirlerine kaydedeceğiz. Ve finansman gideri olarak da 900 TL'lik banka kredisinin 90 lira faizi ödendiği için finansman giderlerine 90 liralık bir ekleme yapıyoruz. Hepsini topladığımız zaman vergi öncesi karımız 810 liraya ulaşıyor. Evet, daha sonra %22 dönem vergisini kabaca hesaplayınca 180 liralık vergi giderimiz var. Ertelenmiş vergi gelirimiz yok. Bu ikisini de topladığımız zaman dönem karına ulaşıyoruz arkadaşlar. 630 TL'lik dönem karımız var. Genelde gelir tablolarında dönem karı ilk olarak bakılır. Ancak bu çok bir ipucu vermez bize. Yani firmanın performans hakkında bir ipucu vermez. Dolayısıyla gelir tablosunda esas faaliyet karına da önem vermek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü esas faaliyet karının içinde firmanın giderleri ve brüt karıyla ilişkili. Firma performansı aslında esas faaliyet karı ile ilgili. Diğer yatırım, finansman gelirleri veya ertelenmiş vergi gelirleri şirketin kendi bütçe sağlamlığına, nakit varlığına veya borçluluk oranlarına göre değişiyor. Örneğin genel müdürü yeni değişmiş bir şirket düşünelim. Hayli borçlu, finansman gideri çok yüksek ama bu genel müdür firmada çok büyük değişiklikler yaparak karlılığı arttırdı. Ama şirket zarar etmeye devam edebilir. Sebebi de yüksek finansman giderleri olarak gözükebilir. Dolayısıyla bu tür olayları anlamak için daha çok gelir tablosunda esas faaliyet karını incelemek gerekiyor. Buradaki değişimler firma performansını daha net gösteriyor. Tabi buradaki kalemler de önemli. Buradaki kalemlerin miktarı dönem karını önemli ölçüde değiştirebiliyor. Bu dönem karı da zaten firmanın oranlarını önemli ölçüde etkiliyor. Eğer temettü veriyorsa firma dönem karı üzerinden temettü veriyor. Esas faaliyet karından vermiyor. Yani bu ikisi de önemli arkadaşlar. Ama burada firmanın işletme performansını değerlendirmek için esas faaliyet karını ben daha fazla önemsiyorum.
Siz de analizlerinizi yaparken bu gözle bakarsanız iyi olur arkadaşlar. Analizimiz sona erdi. Burada şimdi bazı hareketler vadeli, peşin, işte ticari borç oldu. Bunlar aslında firmaya girmeyen paralar da var burada. Örneğin eğitim 300 tane kitap aldık. %25'i peşin ödendi. Kalanı borç. Burada göremiyoruz. Buradaki nakit akışını bu tablodan anlayamayız. Dolayısıyla bu tablonun bir sonraki adımı nakit akım tablosu. O tabloda da para giriş çıkış hareketlerini görebiliyoruz. Yani bu gelir tablosu firmanın performansı için önemli. Ancak paranın yönetilmesi için de nakit akım tablosunun da kontrol edilmesi lazım. Yine vakit bulduğum zaman bu nakit akım tablosu ile ilgili benzer formatta bir video çekmeyi düşünüyorum. Burada videomuz sona erdi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.